Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Deep Web. Deep Web, Chrome, Yandex ve benzeri arama motorlarıyla erişilmesi mümkün olmayan milyonlarca verinin depolandığı sistemdir. Peki bu Deep Web göründüğü kadar masum mudur? Ya da Dark Web gerçek midir? Öncelikle Deep Web katmanlardan oluşur. Ve bilmenizi isterim ki ilk katmanlarına girebilmek için Tor browser gerekir. Deep Web'de katman atladıkça içerikler de değişir. Örnek vermek gerekirse Dark Web'e ilk girdiğimizde bilimsel raporlar, hükümet kayıtları, akademik kayıtlar bulunurken derinlere indikçe tüyler ürperten olaylarla karşı karşıya kalınmaktadır. Belli bir katmandan sonra Tor ile devam edilemez. Deep Web'de normalde olduğu gibi ticaret siteleri bulunur. Fakat belirli bir kripto para karşılığında kredi kartı bilgilerinden tutun kiralık katile, hackerlardan tutun da uyuşturucu kaçakçılığına kadar her türlü ticaret söz konusudur. Ancak kripto paralarla ve Tor browser aracılığıyla sağlanan bu ticaretlerin güvenilirliğini kimse ispat edemez. Yani anlayacağınız Deep Web'de her hacker diyene güvenmeyeceksin. Her ben kiralık katilim diyene güvenmeyeceksin. Ayrıca şunu unutmayın. Karşımızdaki de sizin gibi anonimdir. Ve bundan kaynaklı dolandırmalar sık yaşandığı gibi gerçekten de ticaretler yapılabiliyor. Maalesef işin dark web tarafı çok daha ürpertici. Devlet sırları, özel bulgular, artı on sekiz içerikler, çocuk tacizi, çocuk istismarı, ruhsatsız silah satışı, kumar, uyuşturucu, organ mafyaları, kiralık katiller mevcuttur. Dark Web'teki çoğu insan günlük hayatta kullanamadıkları karanlık tarafını sapıkça istismar ve fantezilerini gerçekleştirmenin yolunu arıyor. Dark Web'teki forumlar aracılığıyla evcil hayvandan tutun sıradan insanlara kadar suikastçilere iletişime geçmek mümkün. Pedofililerin vazgeçilmez yeri olan Dark Web'in yüzde altmış oranında çocuk tacizciliği ve istismarı üzerine olduğu söylenir. Ayrıca hakkında türlü iddialar atılan Red Room gibi kripto para karşılığında insanları canlı yayın aracılığıyla türlü göz çıkarma, tırnak sökme gibi işkencelerin yapıldığı siteler mevcuttur. Her ne kadar anonim olsa da türlü suçlardan yakalanma, yakalananlar oluyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki Dark Web'in derinliklerinde meraktan girmiş olsanız bile asla güvende olmayacaksınız. Çünkü tahmin edilebilir bir şekilde Dark Web kötü niyetli hackerlarla dolu.
Kripto paranın icadıyla Dark Web'in türlü pis hizmetlerinden yararlanan insanların izlenmesi oldukça zorlaştı. Allah bizi bu illetten korusun. Eğer video ilginizi çektiyse daha fazla araştırma videosu için abone olup zili aktifleştirmeyi unutmayın.